Neler yapmayı seviyorsun?
Ee, oyun oynamayı, resimler çizmeyi,
Evet. Ne güzel resimler çiziyorsun. Ne tür resimler çizersin?
e, sincap,
Ne renge boyardın mesela sincapları sen?
koyu turuncu.
Koyu turuncu olabilir sincaplar. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Doktorlar ne yaparlar?
Böyle e, hasta olanları muayene ediyorlar.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Saklambaç bir kişi ebe oluyor.
Evet.
Oku ey güzel çocuk, oku yer gök inlesin. Rabbimin buyruğunu melekler de dinlesin.
Etkinlik yaparak parmaklarımı çalıştırıyorum.
Bir Çocuk Bir Dünya hafta sonu saat on otuzda Diyanet T V'de.